Anneciğim,
Efendim canım.
özür dilerim.
Neden?
Sabah için hem seni üzdüm, hem birlikte kahvaltı edemeden çıktım ya.
Özür dilenecek bir şey yok kızım. Sen de haklısın. Biz babanla biraz büyüttük bu meseleyi. Kızmadım sana.
Yani?
Babanla konuşacağım.
Gerçekten mi?
Eve dönmesi için tek çözüm buysa... Yani sizi daha fazla üzmek istemiyorum.
Anneciğim. Ya müthiş bir haber bu. Ben hemen gideyim, Derya'ya haber vereyim.
Ne güzel oldu geldiğimiz.
Ya ben sana bir şey soracağım. Bu Serdar uzun zamandır mı kız kardeşinle beraber?
Yani lise sonunda açıldılar birbirlerine. Sen niye bunu sorup duruyorsun ki?
Ne bileyim canım, ben seni, çevreni falan tanımaya çalışıyorum.
Dönüş başarabilirse gelecek yarın. Serdar'ın doğum günü ya, sürpriz yapacak.
Vay, sürpriz ha?
Evet. Ya Serdar'ın ev arkadaşına ulaşırsak acayip eğlenceli olacak.
E, kimmiş bu ev arkadaşı, sen tanımıyor musun?
Yok. Yani adı Mahmut'muş galiba. Bizim bölümden, üst sınıflardan.
Mahmut. Ha, ha e, tabii canım, ben tanıyorum Mahmut'u. Tanımaz mıyım? Tabii tanıyorum.
Ciddi misin ya? Ay tanıştırsan bizi ya da ara gelsin şimdi. İşte şu sürprizi bir organize etsin. Serdar gelmeden eve gidersek çok iyi olur. Yani ortamı falan kuracağız.
Olmuş bir.
Evden arıyorlar. Dönüş. Ben bir konuşayım. Dönüş, tam zamanında aradın.
Ne oldu ki?
Sürpriz parti işi tamamdır. Özgür Hoca bize yardım edecek.
Ay süpersin. O zaman benim de sana bir müjdem var. Annemle babam barışacak.
Ciddi misin?
Vallahi annem babamla konuşacakmış. Yani artık daha fazla üzülmeyin dedi bize.
Ay çok şükür ya. Ne güzel haber bu.
Derya, sen sakın Serdar'a bir şey çaktırma, tamam mı?
Ay yok yok çaktırmam, merak etme. Zaten onu görünce konuşmuyorum bile. Ağzımdan kaçırırım diye iki gündür.
İyi. Ay inşallah ben sorunsuz gelebilirim İzmir'e.
Sen benim dediğimi yaparsan buradasın, merak etme.
Ay ben çok heyecanlandım şimdiden.
Tamam hadi görüşürüz, öpüyorum çok seni.
Hadi bay bay.
Ebru, Selam.
Ne bu halin?
Kafam başka türlü dağılmıyor. Ne yapayım?
Ne zaman o adamla konuşsam bu hale geliyorsun, farkında mısın?
Canımı sıktı, ne yapayım?
Sen de benim canımı sıkıyorsun Ebru. Görüşmeyecektin o adamla. Ya söz vermiştin hani, bitti demiştin.
Öyle kolay olmuyor işte Serdar ya.
Canım.
Hoş geldin canım. İki gün önce kalbinin sesini dinliyorduk.
Canım. Zor. Çok zor biliyorum, benim için de zor. Ama atlatacağız. Üstesinden beraber geleceğiz bugünlerin.
Sen ne yaptın? Konuştun mu babanla?
Konuştum.
Düzeltebildiniz mi bari arayı?
Bilmiyorum Türkan, düşündükçe geriliyorum. Boş ver.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.